Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Size merhaba.
Bu, bugün sizlerle beraber Beril'in e, Ber, bugün Beril yanımızda arkadaşlar.
Bugün ablamın ve Buğlem'in gizli yeri.
E, Nilsu ile benim biliyorsunuz gizli yerlerimiz var. E, o videoyu bugün yapacağız işte.
Evet.
Hadi gidelim. İlk önce benimkine gidelim.
Hadi. İlk önce gezelim.
Nasıl kapı koy?
Önce şuradan başlayalım.
Tamam.
Tamam.
Şuraya çıkalım. Bir dakika Nilsu çekil oradan.
Ben geldim. Evet.
Evet arkadaşlar, burası hamam.
Aa, buralar böyle.
Buraya hamam yaptım.
<laughs> Güzel olmuş bence burada.
Ve işte orada ne var bilmiyorsunuz.
Tamam, bence de güzel olmuş.
Güzel burada ve buraya Anıtkabir yapmış.
Sayın karşınızda Mustafa Kemal Atatürk.
Vay!
Benim nerede kaldı?
Pardon, bu değil.
Arkadaşlar burada Anıtkabir var.
Buradayım.
Bu da değil. Anıtkabir yaptım arkadaşlar. Ee, şimdi Nilsu evine gidelim. Nilsu reset çek.
Hayır, e, kapıyı koysun.
Tamam, reset kapıyı koyayım.
Aynen aynen.
Bekleyin.
Evet, kapı koyabilirsin.
Girelim bakalım arkadaşlar.
Ay bu evim değil. Bu evim değil. Bekleyin.
Aa doğru. <laughs> Futuristik de değil mi?
Yanlış yere ışınlandım.
Bekleyin, hemen evimi değiştiriyorum.
Bu de.
Evet girelim.
Geldim. Geldim.
Ev değil mi?
Beni bekleyin, ben ağacın içinde kaldım. Beni bekleyin, ben ağacın içindeyim.
Benimki de açılırsa. Heh.
Ben tam bir ağaç.
Evet.
Nerede senin su gizli yerin?
Emir geldi mi?
Emir'i bekleyecekmişiz.
Beni bekleyin, ben ağacın
Tamam, bekleyelim.
Hadi Emir.
Ya tamam biz baş. <laughs>
Bence de.
Hayır, geliyorum. Burada mısın?
Çabuk ol Emir.
Biz başlayalım.
Siz gidin koyun, ben teleportlayayım.
Hadi gelin. Hadi gidelim.
Geldim işte.
Şuradan başlanıyor değil mi Nilsu?
Evet, şu koltuğa ya da yukarıdaki yataktan da çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, Nilsu'nun gizli
Ben ben
Böyle.
yeri böyle.
Aa, bahçe çok güzel olmuş.
ben yukarıdaki
Ben burayı da bir ev olarak düşündüm arkadaşlar.
Burayı da sera yapmış arkadaşlar. Böyle.
Berat, benim
Ve
Sera gibi bir şey yaptım.
Evet.
üstü efsane arkadaşlar. Sobanın evine gidiyor.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi.
Siyah.
Sabah.
oyun beyaz oyunu evine gider.
Evet, ilk önce şu
Ve böyle mak.
Evet, burayı tanıttım.
burası giyinme yeri gibi bir yer yapmış arkadaşlar.
Evet.
Burayı oturma odası yapmış.
Buranın yok.
Evet.
Burayı da pet yeri yapmış, yani pet beslediğimiz yer.
Yaptım.
Burası bebek odası o. Odası. Burası da banyo.
Geliyor. Geliyor.
Evet arkadaşlar, bir de
Parti.
Farklı yere.
e, Nilsu'cum buradan heh, ben yolları karıştırdım.
Şimdi pet.
Burası da parti yeri arkadaşlar. Böyle.
Evet.
Evet.
Böyle.
Hemen paramızı da alalım. Evet arkadaşlar, e, Beril e, biliyorsunuz çok videolarımızda gelememişti ama işte bu videoda geldi arkadaşlar.
Dans yapar mıyım?
Evet.
Evet, geldim.
Geldi.
Sonunda.
Hadi birazcık dans edelim.
Hadi.
Dans zamanı.
Yaz müzik açar mısın <laughs> Nilsu?
Geliyor mu ses?
Bir dakika, hemen ayarlardan bakacağım. Bu ne?
Öylesine açıyorum.
Şuna bakabilir misin benim?
Disco life açtım.
Aynen, o da güzel. Evet, dans.
Dans ediyorum lütfen. Dans ediyorum bakın. Hadi siz de dans edin.
Emir Emir'le Beril. Dans edin bakalım.
Dans.
Ben de çıkabilirim.
Artık
Aa, ben bir Aydın'a bin ablam.
Benim evim tam değil ama gezebiliriz isterseniz.
Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim.
Ben ben on like gelirse şimdi Beril'le Emir'in evini gezeceğiz.
Evet arkadaşlar, öyle olacak.
Evet, o zaman gezelim.
Evet. Hepiniz görüşürüz.
Hadi gelin şuraya geçin.
Herkes artık çıkarsın bir senin varsa.
Evet.
on like gelirse o zaman evlerimizi gösterelim.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Evet.